Kripto Para Dünyası'ndan hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Bazı ayrıntılar var, önemli ayrıntılar. Bunları sizlerle paylaşmak istediğim için acil bir video çekme gerekliliği duydum. Birincisi arkadaşlar, B T C kanalın altındaki destek bölgesinden tekrardan kendisine yeniden yukarı yönlü bir ivme buldu ve bölgeyi yukarı yönlü kırdı. Şu an için özellikle şu saatlerde, şu dakikalarda Çin'den gelen bir haber oldu tekrardan. Yani Çin Merkez Bankası tekrar tüm bankaları kripto paralar karşısında dikkatli olmalarıyla ilgili tekrar uyarılarda bulundu ve bundan kaynaklı geri çekilmeler söz konusu. Ama burada tekniksel veriler açısından önemli bazı detaylar var. Birincisi, dün B T C'de sizlere paylaşmış olduğum alan önemli bir alandı. Önemli detaylar söz konusuydu. Onu paylaşacağım ve görmüş olduğum bazı önemli altcoin'lerde kırılımlar söz konusu. Eğer B T C bu haberden çok fazla etkilenmez, tekrar yukarı yönlü bir ivme kazanırsa bu altcoin'lere dikkat etmenizde fayda olabilir diye düşünüyorum ki çünkü bazı coin'lerde özellikle dominans kaynaklı büyük ayrışmalar söz konusu. Son günlerde özellikle A X'de günlerdir son beş altı videodur her gün sizlere paylaşmış olduğum A V'de, Komp'ta, Komp'ta yüzde otuzlara varan hareketlilikler geldi arkadaşlar. A V'de yüzde seksen yedi, yüzde doksanlara ulaşmış durumdayız. Tabii ki katıl butonunda onları çok daha önceden paylaşmıştım. Ben risk oranı biraz daha fazlaydı. Ama o bölgelerden sonra sizlere her gün hatırlatarak söylemiş olduğum coinlerde de görmüş olduğunuz gibi hareketlilikler var ki bazı coinlerde yüzde yüzün üzerinde çok daha fazla hareketlilikler söz konusu. Bu yüzden piyasada işlem açarken korkma ve çalkantılı dönemlerde az sermaye ile özellikle ve kademeli bir şekilde ilerlemek her zaman faydalıdır. Burada önemli olan şey arkadaşlar, piyasadan korkmadan stop kullanarak, yani sizin en büyük sigortanız stoptur. Stop kullanarak işlem açmanız. Çünkü bununla ilgili çok mail aldığım için böyle bir açıklama gereği duydum. E, bu yüzden gelgitlerin yaşanması gün içerisinde, dakikalar içerisinde her an bir haber akışı gelebilir. Bu gayet doğaldır. Beklemiş olduğunuz, yükseliş beklemiş olduğunuz coin bir anda çok sert geri çekilebilir, bir haber gelebilir. Bunu bilemezsiniz. Bu açıdan özellikle stop kullanmayı, özellikle kademeli stop, yani yinelemelerden korkuyorsanız da kademeli kullanmış olduğunuz ya da yatırım yapmış olduğunuz sermayenin hepsine bir yandan hepsine stop kullanmak zorunda değilsiniz. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde işlem açarak ilerleyebilirsiniz. Çünkü haber kaynaklarında özellikle ani geri çekilmeler yaşanırken tekrar toparlanmalar da olabiliyor ya da geri çekilmeler daha da sertleşebiliyor. Özellikle B T C'nin tam şu görmüş olduğumuz kanalın dip bölgesinden tepki alması. Bakın şurada mükemmel dün vermiştim sizlere otuz üç bin iki yüz bölgesi. Buranın altında bağımsız kapanışlar gelmediği sürece tekrardan yukarı yönlü hamle gerçekleştirebilirdi.
Ve burada şu görmüş olduğumuz kanalda alt bölgesi ile otuz dört bin beş yüz doksan bir e, yatay direnç bölgesi arasında bir daralım söz konusuydu. Burada kırmızı alan olarak görmüş olduğunuz alanda. Ve bu bölgelerden tekrardan yukarı yönlü bir kırılım geldi ki mükemmel, aynı zamanda Fibonacci ortalaması. Ama gerçekten şu an için gelen haber akışıyla görmüş olduğunuz geri çekilme biraz daha sertleşti. Normalde retest gerçekleştiriyor şu anda. Özellikle benim için otuz dört bin dört yüz bölgelerine kadar yapılan bir geri çekilme normal olarak kabul edilir. Burada tekrardan stop kullanacaksanız arkadaşlar otuz üç bin iki yüz bölgesi altındaki bağımsız kapanışları kendinize stop bölgesi olarak değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum ben şu an için. B T C'deki bu geri çekilme, eğer bu haber çok fazla bir etkiye sahip olmazsa, ki çünkü daha önce de gelmiş olan bir haberdi, tekrardan toparlanma görülebilirse altcoin'lerde de tekrardan yeniden hareketlilikler görebilme ihtimaline sahip olabiliriz. Burada önemli olan dört saatlik kapanışın nerede olacağı arkadaşlar. Eğer otuz dört bin bölgesi üzerinde, yani otuz dört bin şöyle gösterelim, dört yüz kırk dört bölgesi tam indikatörün geçmiş olduğu bölge, otuz dört bin altı yüz bölgesi de yatay direnç bölgemiz. Bu alan üzerinde özellikle yatay direnç bölgesi üzerinde bir kapanış gerçekleştirebilme ihtimali olabilirse tekrardan toparlanma ihtimali olabilir. Ama söylemiş olduğum stop bölgesine dikkat ediniz. Çünkü o alan altındaki kapanışlar tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Şu an için görmüş olduğunuz gibi e, haber fiyatlanıyor arkadaşlar. Dikkat etmenizde fayda. İşte daha önce sizlere söylemiş olduğum bazı coinlerde hareketlilikler söz konusu. E, bunlardan birisi L R C arkadaşlar. L R C'ye gelmek istiyorum. L R C katıl butonundaki arkadaşlarla da paylaşmış olduğum bir coin şu an için. Burada dikkat etmemiz gereken unsurlardan biri, özellikle şurada şu kanalı şu şekilde düşünecek olursak arkadaşlar, bir düşen trend, şu anda düşen trendi retest ediyor. Özellikle B T C hareketiyle beraber bu gayet doğal bir durum. Burada aynı zamanda bir bayrak flama formasyonu var arkadaşlar. Ama burada sıfır yirmi dört bölgesi altındaki kapanışlara çok ama çok dikkat etmek gerekiyor. Neden derseniz, çünkü formasyonların hepsinin yüzde yüz gerçekleşebilme ihtimali söz konusu değil arkadaşlar. Bu asla olamaz. Yani biraz önce de bunun çok şu an için örneğini görüyoruz. B T C'nin yapacağı ters bir hareket bütün formasyonları aynı anında egale edebilecek güce sahip. Bu yüzden çok dikkatli olmanızda fayda var. B T C konusunda da arkadaşlar söylemiş olduğum stop bölgesine dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bu gibi durumlarda da biraz sakinleşip özellikle dört saatlik kapanışın beklenmesi önemli. Çünkü piyasanın ne şekilde bu haberleri fiyatlayabileceğini bir anda kestirmek mümkün değil. Bu ani gelgit dalgalarına sebep olabiliyor. Bu açıdan dikkat etmek gerekiyor. L R C'de de arkadaşlar yani sıfır yirmi dört bölgesi altında kapanışlara dikkat etmek gerekiyor. O bölge altındaki kapanışlar bütün formasyon anında yok edebilir. Eğer formasyon çalışacaksak da çalışacaksak da arkadaşlar kademe olarak sıfır yirmi altı, yirmi sekiz o bölge geçilirse kademeli olarak sıfır otuz ve otuz üç bölgelerine ve diğer şekilde sıfır otuz yedi bölgelerine ulaşabilir. Bu konuda da dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. A V'yi tekrardan göstermek istiyorum. Bakın A V'de Şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra sizlere de paylaşmaya başlamıştım. Hedef bölgemiz iki yüz yetmiş üçlü gelgitler yaşasa bile şu ikili tepeden bahsetmiştim sizlere. Bakın bu tepe geçilirse kırıldıktan sonra retest gerçekleştirdi burada mükemmel bir şekilde. Tekrardan yoluna devam edebilir. İndikatör burada tekrardan direnç açtı, kırdı, retest yaptı. B T C hareketiyle geri çekilse bile altında bağımsız kapanışlar gelmedi. Ve en son dün üç yüz dört, üç yüz dört bölgesinde tekrardan sizlere paylaşımda bulundum. üç yüz otuz sekiz bölgesi mükemmel bir şekilde test edildi ve gördüğünüz gibi kar realizasyonları gelmiş durumda ve yüzde seksen üçlük mükemmel bir hareket. Bu gerçekten bana göre harika. Komp'ta da arkadaşlar bakın hareketlilikler doğrultusunda şu görmüş olduğumuz alanlara kadar yüzde otuzluk bir e, hareketliliğin daha üzerine çıkmış durumda ki bu gerçekten mükemmel ve devasa bir hareket durumunda arkadaşlar. Şimdi sizler için özellikle sizlerden gelen coinler açısından B N B'ye öncelikle başlamak istiyorum. Bakın B N B'de birincisi turuncu alan olarak üç yüz on sekiz bölgesi benim için değerli bir alan. Şurada görmüş olduğumuz kırmızı alan da aslında değerlidir. Burası üç yüz on. B N B'de arkadaşlar turuncu alan önemli ama şurada indikatörün vermiş olduğu üç yüz yedi bölgesinde daha önce indikatörler bir sürü e, direnç açmıştı. Ve tekrardan şurada kırmızı alanda görmüş olduğumuz üç yüz otuz dokuz bölgesi de önemli. Şu an için iki yüz doksan beş bölgesi üzerinde ve turuncu alanda şu görmüş olduğumuz, yani daha önce satıcıların olduğu bölgeyi boşaltmış durumda ve retest gerçekleştiriyor. Ama Çin'den haber akışlarının maalesef ardı arkası kesilmiyor arkadaşlar. Bu da piyasayı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Eğer alan üzerinde kalmayı başarabilirsek iki yüz doksan beş bölgesi altındaki bağımsız kapanışlar stop olarak değerlendirilebilir, önemlidir. Ve şurada görmüş olduğunuz indikatörün direnç açtığı bölge üç yüz altı bölgesi. Bu alan üzerinde kalmayı başarabilirse yukarı yönlü tekrardan hamle gerçekleştirebilme ihtimaline sahip olabilir arkadaşlar. Buradan S X P'ye geçmek istiyorum. S X P'de de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar turuncu alan gayet iyi bir şekilde kırıldı. Kırıldıktan sonra şu an için B T C hareketi neticesinde bir geri çekilme söz konusu arkadaşlar. Bakın bunun tekniksel verilerle bir alakası yok şu anda. Burada tekrardan bakın iki nokta on iki bölgesinde kullanmış olduğum indikatör mükemmel bir şekilde direnç açmış durumda arkadaşlar. Ve eğer bu direnci S X P kırmayı başarabilirse, turuncu alan üzerinde bağımsız kapanışlar gerçekleştirebilirse bu alandan sonra sizler de takip edebilirsiniz. Çünkü şurada görmüş olduğumuz formasyonun net bir şekilde dört saatlikte kırıldığını görüyoruz. Alan üzerindeki günlük kapanışların çok daha değerli olduğunu belirtmek istiyorum. Ve o alanda da hareketlilikleri sizler de takip edebilirsiniz. Buradan Sand'a geçmek istiyorum. Özellikle logaritmik ölçekte takip etmiş olduğumuz bir coin olduğundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sand'da burada mükemmel bir kanal var arkadaşlar ve bu kanal bugüne kadar gerçekten mükemmel bir şekilde çalıştı. Ve logaritmik ölçekte arkadaşlar kanalın dip bölgesinden sonra katıl butondaki arkadaşlarla takip etmiş olduğumuz bir coin'di. sıfır on beş bölgesi altı kapanışlar, bağımsız kapanışlar bizim için stoptu. Paylaşımdan sonra bu bölgelere geri çekilmeler bile gelse bile altında kapanışlar olmadı ve stop olmadan hareketine devam etti. Ve ilk sıfır otuz iki bölgesi olan direnç bölgesini, kırmızı alanı kırdıktan sonra mükemmel bir şekilde yüzde seksen altılık, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu gününde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzde seksen altılık, hatta yapmış olduğu iğnelemeleri de hesaba koyarsak yüzde doksan yedilik, yüzde yüzlere varan hareketlilikler gelmiş durumda.
Sand açısından da bir değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar burada özellikle sıfır otuz iki bölgesi üzerinde günlük kapanışlar ve teyit olan kapanışlar olursa tekrardan takipte bulunabilirsiniz. Ama o bölge altında eğer teyit alınmazsa da dikkatli olmak gerekir. Bu saatten sonra özellikle şurada kırmızı alanla belirlemiş olduğumuz sıfır yirmi beş bölgesi, sıfır yirmi beş nokta altı bölgesi altındaki kapanışlar stop olarak değerlendirilebilecek bölgeler arasında duruyor şu an için arkadaşlar. Onun dışında Belcoin inceleyeceğim. Sizlerden gelen coinlerden birisi, tekrardan önemli kırılımlar gerçekleştirmiş olan coinlerden birisi. Belde de arkadaşlar bakın düşen trendten sonra, yani bu şu an için logaritmik, hemen lineer ölçeğe geçelim. Görmüş olduğunuz gibi uzun vadeli bir düşen trend kırılmış durumda ki bu trend başlama bölgesi yirmi yedi Mayıs arkadaşlar. Aşağıdan yükselen trend açısından e, şurada görmüş olduğunuz gibi fiyat e, egale olmuş olsa bile aşağı yönlü tekrardan alan kırılmış durumda. Ortalamalar kırılmış durumda. Bunlar önemli. Şu an için B N B'de de görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar bakın bir nokta iki bölgesinde önemli bir direnç kırılmış. Aynı zamanda bir nokta yirmi üç bölgesinde indikatör tarafından açılan bir direnç vardı. Şu an için kırılım ve retest gerçekleştiriyor. Alan üzerinde kalmayı başarabilirse arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü yeni hamleler yapabilme ihtimaline sahip olabilir. Bu açıdan da dikkatli ve stoplu bir şekilde sizler de istiyorsanız arkadaşlar takipte bulunabilirsiniz. Şu an için sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.